Merhabalar arkadaşlar, ben Tunahan Avcı. Bugün yine kuzenim Burak'la video çekiyoruz. Çift hesaplaşma. Frank kasıyorum. Yeni aldım. Bugün çıkarttım Frank'i. Yo, dün çıkartmıştım pardon.
Kanka Louis iyi karakter değil mi?
Kanka Lou iyiydi de zamanı geçti.
Niye? Ha.
Önceden çıktı ya yani. Millet hevesini aldı. Oğlum.
Sörk gelme ya.
Gelsin ne oldu?
O öldü Sörk. Tam bir takım biz eledik.
Ah, şuraya kapan attı.
Gördüm.
Ben o kapanı bir bozayım şurada.
Kanka.
Kanka hayır, o tarafa doğru git. Heh. Şu belleği almamız lazım var ya bizim.
Kanka şey kanka.
Kanka brokoliye fazla.
Brock çok güçlü. Brock güçlü ama biz ondan güçlüyüz. Tam bir Brock daha. Ama Brock alsan ya kanka ben bunu alırdım. Da.
Kanka bir saniye, şuradan bir gelmedi ki ya.
Kanka şu önümüz. Aha şurada Brock. Kanka vur.
Vur kanka ona.
Ha o gitti.
Helal.
Kanka ben öldüm herhalde.
Ben öldüm. Asıl sen bir dur ya. Of ya.
Yok.
Neyse moralimizi bozmayalım.
Neyse bir daha oynayalım.
-1 yedik.
Tekrar. Brock vurmasaydı ölmüyordum.
Aynen. Neyse ilkel olur bu tür şeyler.
Vur kanka, 3 yükümüz var. Kanka al bunları gel, ben gidiyorum.
Kanka bekle, beraber gidelim.
Şurada bir yük daha var.
Seni tek tutarsalar anladın sen.
Colt geldi.
Hani?
Lan Colt. Ulan Colt bizi zoruyor.
Kanka Jackie'den uzak dur.
Kanka ne ki ya? Bu el bizde herhalde. Kanka büyük de var oradan gel.
Vallahi bence de. Aa, şurada bir yük var. Çabuk.
7 yüklüyüz ya, alırız.
Ha, şunu da ben alayım.
Koltuğu.
Tabii izin verirse. Aga şu Dynamike'ın ölmesi lazım. Uf, ultimle aldım lan.
Tamam. Bu el bizde.
Şu var ya, Frank'in en çok ultisini seviyorum. Çok güzel ya ultisi.
Adamlar gördün mü?
Aga 15 yük, mal mısın?
Adamlar o tarafta. Ha?
Oraya niye gittin?
Ben zıpladım.
Aha.
Oradan mı?
Ulan şu anda var ya bir yüküm olacaktı ki. Size.
Oğlum sen direkt birine tek attın ya.
Hı hı. Ya aga boşuna 15 yükümüz yoktur.
Bir el hadi tekrar oyna.
Ha, internet çekmiyor ya.
Evet.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz çekmiyor internet.
İşte kaldı.
O sen benimsin oğlum. Gel lan teke tek gel.
Kanka bunu ben bile alırım da bir yerinde dursa. Hele vurayım onu.
Ama yakın mesafe bul çok kötü ha.
Aldım onu.
Aferin.
Neyse bir şey olmaz. Kaçsana.
Arkadaşlar lütfen abone olun şuna ya. Lütfen.
Tunan o taraftan git kanka.
Kanka o taraftan Gale var.
Tamam onlar da öldü.
Kanka beni biraz korusan şu şeyi alsam yükü.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu ortadan çıkalım. Burası tehlikeli kanka. Gel takip et. Takip et lan, çabuk ulti vuruyor.
Tamam. Of almadım birini.
Aferin aferin.
Bir tane güzel oldu. Şu yükü sen al kanka. Sen güzel.
Ha sen de bana gel.
Kanka gel kanka.
Job çıkış. Çıkış. Annemle avradının karısı yapacak beni. Oğlum ya. Aa.
Ben seni korurum kanka.
Kanka kanka.
Kanka ben seni korudum ya.
O yükü de al sen. Şuradaki yükü de var.
Seni son anda korudum kanka ya.
Kanka ben seni de adam zannetmiştim, korktum ha.
Kanka bir tane adam da orada. Yok orada değilmiş. Ah dondu be.
Aldım.
Şansımıza bak ya.
Aga Frank olur da ultisi dondurmaz mı?
İşte bu bana biraz sıkıntı olmadı.
Aga bir el daha atalım, videoyu sonlandıralım.
Kanka şu tekrar oyna görevini yapana kadar oynayalım.
Tamam.
Orta son bir defa da bundan ayrı bir tane daha oynadık mı tamam kanka. Arkadaşlar ama güzel oynuyoruz değil mi ya?
Ya güzel oynuyoruz da ilk el ne bileyim ya, ilk el.
Bir de arkadaşlar biz yeni başladık. Biraz daha gelişmemiz için zamana ihtiyacımız var. Elmaslar, melmaslar.
Arkadaşlar yani lütfen abone olun.
Abone.
Yani like atın. Yani abone olsanız ölür müsünüz? Affedersiniz ama. Defol lan buradan. İyi bilen. Ne oldu, gelemiyorsunuz mu?
Yetişemiyor.
Şş, sen çok şımarma. Adam ol.
Kanka git öte.
Arkadaşlar bu arada UNF Talip benim arkadaşım. Kanalına abone olmayı unutmayın onun da. UNF Talip. UNF'ler büyük.
800 vuruyor lan.
Kanka öleceğim.
Kim?
Canım çok az.
Geliyor. Ölme sakın.
Cüm. Ne oldu? İyi çaktın mı?
Bayroş'unu aldım ben. 10 bu elde bizde kanka.
Allah bence de. Yalnız iyi oynuyoruz ha artık yani. Brawl Stars 2 yıldır oynuyoruz ama.
Kanka ben aldım.
Kanka ben de Colette aldım. Ha ben seni az önce öldürmemiş miydim?
Kanka adam öldü. Gel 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 yanıma gel.
Ha bunu da aldım.
Tek attın kanka herhalde.
Yo bir tane ulti attım dondu.
Lan ben öldüm ya.
Bir şey olmaz.
Kanka hadi sana güveniyorum. Vur ikisini de al bir de.
Ananı avradını.
Tamam. Tamam bir şey olmaz kanka.
Lan nasıl yenildik biz?
Son bir el, son bir el kanka hadi.
Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Lan biz onlara... Oğlum. Aklımın ucundan bile geçemiyor ya. Biz onlara nasıl yeniliyoruz orada?
Al gel onları kanka. Al orayı da. Şu altta bir tane daha var kanka, gördün mü? Bak ateş ettim.
Tamam.
Onu da sen al. Ben üstlere doğru gideyim de. Şurada tiki var. Kanka tiki var ve bul var. Bul hiç sevmiyorum. Yakın mesafe ama çok güzel bir. Ama işte öldü herhalde tabii.
Aa. Aa ben almışım.
Aa.
Herhalde sen vurdun dondurdun kanka.
Kanka şu almaya çalışalım da.
Ben de...
Ha Byron Byron gel kanka gel.
Byron hani?
Şey Byron demişim ya, Barley.
Barley.
Karıştırıyorum Barley ile Byron'u ya. Bak bunu da aldım kanka.
Kanka ultisini atacak bak Rico.
Hiç bir tane vuramadı ya. Lan boş attım ben ultimi.
Aga keşke şu aşağılığı var ya da karakter öldürdükçe kupa kazanıyorsun.
Lan yılan lan. Kanka git kaç, onun şeyi çok kötü vuruyor.
Zır zır zır.
O da gitti. Ve Rico da gidiyor mu? Rico ve gitti.
Benim Rico. <laughs> Saldım kanka.
Kanka ileride Oo çok güzel aldık.
Aferin. Kanka yaptın değil mi görevini?
Hı hı. Artı 33.
Oo benim de artı 33.
500 tane oldu. Bir tane daha atladım mı aşın kostümü.
Aga ben inşallah alırsın aşın kostümünü.
Zaten alacağım.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. 2 gün sonra yani bir dahaki sefere görüşmek üzereyle. Hoşça kalın.